Sayın seyirciler, eski milli buz hokeyi sporcusu Doçent Doktor Levent Atalı, sporcu eşi ve çocukları sayesinde bir müzeyi dolduracak koleksiyona sahip oldu. Atalı 20 yılda 15 bin parçalık bir koleksiyona sahip oldu. Levent Atalı koleksiyonunu müzeye çevirdiği evinde sergiliyor. Kameralarımızı şimdi oraya çevireceğiz. Kocaeli'ne gideceğiz. HALIT YILMAZ karşımızda. Evet Halit, öncelikle senin de geçmiş bayramın kutlu olsun ve yine çok dikkat çekici, ilginç bir konuyu ele alıyorsun. Hemen sözü sana ve konuklarına verelim.
Oya Yeren, Doçent Doktor Levent Atalı, Kocaeli Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyesi. Eşi eski milli sporcu, buz hokeyi sporcusu, çocukları da sporcu. Ancak Levent Bey'in bir özelliği var. 20 yıldır biriktiriyor. Şimdi evin nasıl diye sorduğumda ise Levent Hoca benim ev 3 oda bir müze diyor. Peki nedir bu 3 oda bir müzenin hikayesi? Hemen kendisine mikrofon tutalım. Hocam sabah bizi evinizde misafir ettiniz. 3 oda bir müze nasıl başladı peki bu işler?
Hoş geldiniz. Buradan tüm seyircilerimizi de selamlıyorum. Saygılarımı iletiyorum. Üç Oda Bir Müze bundan yaklaşık 20-25 yıl önce öğrencilik yıllarımda başlayan bir macera. Aslında belki de o günlerde tohumunu atmışız. Merakla başlayan bir şey ve şu anda da üniversitemizde, Kocaeli Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim, bir bilim adamıyım.
Evet.
Bilim adamının en büyük özelliklerinden birisi merak, merak duygusu. Bir merakla başladı bu. Yaklaşık olarak burada 7000 parça bir üründen bahsediyoruz ve yaşı 50 olan herkesin bu oyuncaklarla ilgili bir hatırası.
Burada bir 7000 var ama biz 3 oda bir müze dedik ama hatta 2 müze, bir de üst katta evet. Bir 8000 parçalıkta evet. Orada neler var peki?
Yukarıki müzenin diğer bölümünde, evin diğer bölümünde de orada da Osmanlı'dan günümüze kitaplar, yayınlar, dergiler, dokümanlar, onların yer aldığı bir arşiv var orada da. Orada da yaklaşık işte 7000-7500 civarında bir üründen bahsediyoruz. Orası da böyle Türkiye'nin çok zengin diyebileceğimiz kütüphanelerinden biri aslında. Bu da Kartepe'de, Emek Evler'de iki katlı bir evin ikinci katında yer alıyor.
Levent Bey, baktığımızda burası bir oyuncakçı dükkanına benziyor ama buradaki objelerin her biri sportif bir faaliyet gösteren bir obje diye görüyoruz. Doğru mu?
Evet, aynen söyle.
Neler var bir de onu da soralım hemen.
Şimdi burada tabii bizim, ben de yaşı 50'ye gelmiş birisiyim. Bizim zamanımızda bu kadar çeşit bir oyuncak yoktu. Böyle cik cik diye öten oyuncaklar vardı sıktığımız zaman. İşte onlardan başlayan, el becerisini geliştiren oyuncaklardan başlayan, figüratif organizasyonu temsil eden oyuncaklardan başlayan birçok çeşit oyuncak var burada. Aslında bu pandemi döneminde de çok öne çıktı bu unsurlar. Çünkü el becerisine dayanan oyuncaklar ayrıca bir önem taşıyor. Çünkü artık bütün oyuncak dediğimiz kültür Dijital teknolojiyle hayatımıza girmiş durumda. O da uzmanlar tarafından bizlerin de önerdiği şekilde dijitalden uzaklaşalım, el becerisini geliştiren oyuncaklarla haşır neşir olalım. Aslında burası da bir şekilde onun bir örneği. Burada da yaklaşık olarak işte 7000-7200 parça bir malzeme var.
Bu arada her raf birbirinden farklı bildiğim kadarıyla. Yani kategorize de etmiş durumdasınız. Küratörlüğünü siz mi yaptınız bu arada?
Tabii bu işte de ilgilenince temel bilgileri de ediniyorsunuz. Müzecilikle ilgili veya işte korumayla ilgili. Burada dediğiniz gibi her raf belli bir branşı temsil ediyor. İşte yüzmeden basketbola, voleybola, judoya, tekvandoya, karateye. Yine biraz önce söylediğim gibi aslında burada her yaş kesiminin bir hatırası var. Bir oyuncağı var. Bu dönemde de gerçekten çok önemli olduğunu hissediyoruz ve görüyoruz. Özellikle TRT Haber'in de bu günümüzde yaşadığımız birçok olumsuz haberin yanındaki geçen haftalar, hatta günümüzde komşu coğrafyamızda yaşanan bu savaş, eziyet, bunların yanında böyle haberlerin yapılması da ayrıca insanlara bir moral, bir motivasyon şeyi de sağlıyor diye de düşünüyorum.
Peki en ilginç spor dalını tarif eden ürün nedir desek mesela 7000'in içerisinden ayırt edebileceğiniz neler var mesela?
Yani burada mesela kayakla ilgili öyle çok öne çıkan şeyler vardır. İşte bundan 30 yıl önce yapılmış bir kayakla ilgili bir oyuncak, yüzme ile ilgili yapılmış bir oyuncak vardır. Yine bizim 50 yaş kesiminin çocukluğunda izlediği bir pazar kuşağı vardı.
Evet.
Şirinler çizgi filmi.
Evet. Mavi adamlar değil mi?
Evet, onların mesela sporla ilgili figüratif şeyleri dikkat çekicidir. Tabii ben şimdi
Mesela şurada gördüğüm kadarıyla mesela bisiklet sporuyla alakalı oyuncaklar. Her raf ayrı bir anlam içeriyor. Otomobil sporlarına ait olan var. Diğer spor alanlarını içerenler var değil mi? Mesela
orada şu karşı tarafta mesela basketbol, 80'li yılların Michael Jordan karakterinin resmedildiği şeyler var ki birçok insanımız, spor severimiz o dönemler sabahları müsabakalar izlemek için kalkıyordu, izliyordu. Onun oyuncakları da üretildi şeyleri. Yine o alt tarafta spor yayınları, spor kitapları.
üst katta da yine spor yayınları, Cumhuriyet tarihinden günümüzde spora yapılan yatırımlar, köylere kurulan spor tesisleri hepsini içeren bir bilgi.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bizi evinizde konuk ettiğiniz için hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum. Buradan bu vesileyle de bayramımızı kutluyorum. Herkesin, tüm izleyicilerin ve sağlık, huzur, mutluluk diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Levent Atalı'nın evine konuk olduk. Kendisi bir spor adamı, eşi eski bir milli sporcu ve çocukları da yine sporla ilgilenen bir aile. Ev 3 oda bir müze. Müzenin bir kısmı birçok spor branşını içeren sportif objelerin olmuş olduğu 7000 parça üründen oluşan bir adeta müze.
Diğer tarafta ise bir diğer oda var ki orada da 8000 parça Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar yapılan spor yatırımlarını içeren ve sportif alanlarda alınan birçok kararları içeren çok özel belgeler, bilgiler ve dokümanlar var. İşte hepsi 25 yıllık bir birikimin eseri, bir spor adamının ailesiyle birlikte spora katkısı olmak üzere evinde oluşturmuş olduğu mini bir müze. Bugün bu yayını biz Levent Atalı'nın, yani Atalı ailesinin 3 oda bir müze olan evinden gerçekleştirdik diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım Oya Eren.